Aklını da fikrini de kendine sakla. Bana dönmek istiyormuşsun, hoppala yok ya.
Muhteşem Yüzyıl dizisi nasıl devam edecek?
Siz bunları nereden öğrendiniz?
Halit Ergenç yayalar için kırmızı yanmasına aldırmadan karşıdan karşıya geçti.
Çok kusura bakmayın.
Aman dikkat, yayaları kırmızı.
Muhteşem Süleyman Halit Ergenç yine eşi Bergüzar Korel ve minik çocukları Ali ile beraber.
Sağ olun, teşekkürler.
Geçtiğimiz günlerde bildiğiniz gibi Halit Ergenç'in doğum günüydü. Kutlamalarda neler yaşandı acaba?
Güzel geçti. Evet, hayır, arkadaşlarımızla bir yerde kutladık.
Muhteşem Yüzyıl ekibi tam kadro oradaymış duyduğumuza göre.
Arkadaşlarımız geldiler.
Söz konusu hediyeler olunca konuşmak istemiyor her zamanki gibi Muhteşem Süleyman.
Ya hediyelerle... Ali zaten kendisi en güzel hediye.
Muhteşem Yüzyıl dizisi senaristi Meral Okay'ın vefatından sonra da tam gaz devam ediyor bildiğiniz gibi.
Validem. Validem iyi misiniz? Validem! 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 Ben hekim çağırın! Validem kendinize gelin. Validem nefes alın. Allah'ım sen yardım et ya Rabbi.
Bundan sonraki süreçte tarih kitaplarına göre bir süreç işleyecekmiş dizide. Doğru mudur acaba?
Yazdığı bir takım işler var, onlara göre gidecek senaryo.
Dizi hakkında bu bilgiye nereden ulaştığımızı merak ediyor Süleyman.
Meral Hanım'la bir çalışma yapıldı. Bunu daha evvel de bazı başka arkadaşlara söylemiştim. O çalışma üzerinden devam edecek. Ve o şekilde senaryo devam edecek.
Tarihsel sürece göre devam edecek dizi anlaşılan.
Tabii ki bugüne kadar tarihsel bir süreç içerisinde gidiyordu senaryoda. Aynı şekilde devam edecek.
Eşi Bergüzar Hanım'ı arabaya yollayan Halit Ergenç de yayalar için kırmızı yanmasına aldırmadan karşıya geçiyor.
Aman dikkat, yayaları kırmızı.
Patlayan flaşlar minik Ali'yi rahatsız etmesin diye arabasına kadar eşlik ettiğimiz ünlü çifti uğurluyoruz.